Merhabalar, ben Bertan Kaya. Denetim Evreni programımızın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. İlk programımıza gösterilen ilgiden dolayı ben özellikle tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Gerek program sonrası yorumlarıyla, sorularıyla, mailleriyle bizlere, gerek de telefonla arayarak geri dönüşler yaptılar, olumlu dönüşler yaptılar. Ben herkese bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere son derece samimi bir şekilde ve profesyonel bir çekim olmadan genellikle ofis ya da ev ortamında sizlerle bu paylaşımları yapıyorum. Amacım bir farkındalık oluşturmak. Yani mesleki anlamda kavramlara farkındalık oluşturmak, sizlerle etkileşimi arttırmak. 2007 yılından beri bir internet sitem var. www.bertankaya.net. Buradan zaten görüşlerimi zaman zaman paylaşıyorum. Bunu takip eden dostlarım bilirler. Video ile paylaşıma geçmenin de en önemli faydasının çağın gereği olan işte görsel iletişimi, etkileşimi arttırmak olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de Denetim Evreni programlarına elimden geldiğince devam ettirmeyi, sürdürmeye çalışacağım. Sizlerden gelen yine sorular oldu bu hafta ve bu sorular üzerinde biraz duracağız. Turan Özmen Bey'den Denetim Evreni programı için bir soru aldık. İç denetçi olmak için ne yapmalıyım? İç denetçilik nasıl bir meslektir? Kendisinin sorusu. Teşekkür ediyorum sorusu için. Öncelikle iç denetçilik sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada çok geçerli bir meslek. Bir uluslararası çatı örgütü olan Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü, IAA diğer bilinen adıyla ve Türkiye'de TİDE, Türkiye İç Denetim Enstitüsü aracılığıyla yapılanmış çatı kuruluşları olan, kendi mesleki eğitim ve sertifikasyonları olan, sürekli gelişimi, mesleki gelişimi destekleyen bir meslek. Çok fazla meslekte bulunmayan bir dışa açıklık ve etkileşim, iletişim imkanına sahip olan bir meslek. Ve iç denetçilik mesleği giderek de hem Türkiye'de hem dünyada ön plana çıkmaya başladı. Bunun en büyük nedeni de iç denetim hizmetlerine olan talebin artıyor olması iş dünyasında. Hakikaten büyük şirketler, halka açık şirketler, kamu kurumları, bankacılık düzenlemelerine tabi finansal kuruluşlar ve bankalar zaten bu sistemleri kanuni olarak kurmak durumundalar. Ancak yeni Türk Ticaret Kanunu ile beraber gittikçe artan oranda iç denetim uygulamalarına bir ilgi var ve yeni Türk Ticaret Kanunu'nda kurumsal yönetimi güçlendiren, savunan bir kanun olduğu göz önünde bulundurulursa gerçekten iç denetim mesleğinin gün ve gün daha ön plana çıktığı ve çıkacağı da ortada gözüküyor. Dolayısıyla iç denetim nasıl bir meslektir? İç denetim gerçekten gelişmeye açık, uluslararası izdüşümleri olan, uluslararası açılımları olan tüm dünyada pek çok meslek mensubunun bulunduğu önemli bir meslektir. Peki iç denetçi olmak için ne yapmalıyız demiş Turan Bey. İç denetçi olmak için yapmanız gereken şey iç denetimle ilgili temel kuralları, prensipleri, yani uluslararası mesleki uygulama çerçevesini bir kere bir öğrenmek. İşe ilk başlayacak olan herkese ben Türkiye İş Denetim Enstitüsü'nün internet sitesini www.tide.org.tr Tr adresini ziyaret etmesini ve buradan iç denetim mesleğiyle ilgili en sağlıklı bilgilere ulaşmasını öneriyorum. Yine benim internet sitemde iç denetimle ilgili belki onlarca yazı bulacaksınız. Meslek hakkında fikir sahibi olmak burada önemli. Mesleğin standartlarını biliyor olmak önemli. Ve meslekle ilgili mümkünse temel bir eğitime, yani iç denetime giriş veya temel düzey iç denetim gibi bir eğitime katılmak faydalı olacaktır. İç denetçilik için ilk basamağın ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani farkındalık ve kavramları öğrenme. Ardından tabii ki mesleki yetkinliklerimizi geliştirecek bir takım eğitimlerle iç denetçilik kariyerimizde ilerleyebiliriz. Tabii ki en başta iç denetim mesleğini yapmak isteyen insanların bir iç denetim pozisyonu bulmaları gerekiyor. Yani bir şirkette bir iç denetçilik veya denetim asistanlığı, yardımcılığı, uzmanlığı gibi bir pozisyonda çalışmaya başlamaları gerekiyor. Birinci adım mesleki farkındalıkları okumalarla ve eğitimlerle arttırmak, dernekten bu konuda destek almak, bizlerin sitelerini takip etmek. İkinci adım bu alanda bir iş imkanı kovalamak ve mesleğin, kariyerinizin henüz başındaysanız belki daha az tecrübeli ve daha az yetkinlik gerektiren işlere başlayabilirsiniz. Uzun bir süredir belli bir mesleği icra ediyorsanız, örneğin bir mali müşavir veya bir finansal yönetim danışmanıysanız, bir mali müşavirseniz, bir muhasebe personeliyseniz, bir finans yöneticisiyseniz veya bir operasyonel alandan gelen bir yöneticiyseniz, uzmansanız, belli deneyimleriniz varsa iç denetime kademeli olarak geçmek için bazı stratejileri uygulamanız lazım. Tüm grupların ortak noktası mesleği hiç bilmeyen bir kişinin mutlaka farkındalık kazanması, dernekle iletişimde olması, bizlerin yayınlarını takip etmesi, konuyla ilgili Türkiye'de bulabildiği tüm yayınları ve yurt dışındaki tüm yayınları alması ve bu alanlarda işler ve iş imkanlarını kendi yetkinlikleri, kariyeri, tecrübeleri doğrultusunda kovalaması gerekiyor. Bunları öneriyoruz. Turan Bey'e teşekkür ediyorum sorusu için. Vesile Hanım, Murat Bey ve Selma Hanım, buradan teşekkür ederim. Üçünün de çok ortak bir sorusu vardı. Bu 2 hafta önce aslında başladı. Özellikle Vesile Hanım'ın 2 hafta önceki sorusuydu. Murat Bey ve Selma Hanım da bu hafta benzer sorular sordukları için üçünü beraber cevaplamaya çalışacağım. Soruları denetim komitesi nedir, ne iş yapar, nasıl kurulur, nasıl yönetilir? Yani genel anlamda üçünün de merak ettiği konu denetim komiteleri. Biraz önce mesleği tanıtırken iç denetim mesleğinin nasıl bir meslek olduğunu aslında kurumsal yönetim kavramına değinmiş oldum. Kurumsal yönetim hesap verebilir, şeffaf, adil ve sorumlu bir yönetim anlayışını işaret eden bir yönetim aslında felsefesi. Bu tür anlayışlardan besleniyor ve kurumların kurumsal performanslarını arttırırken sadece hissedarlarına değil toplumun tüm kesimlerine, kamuoyuna, devlete, çalışanlarına, tedarikçilerine, müşterilerine, herkese duyarlı bir yönetim tarzı sergilemelerini gerektiriyor. İşte bu kurumsal yönetim dediğimiz mekanizmanın olmazsa olmaz bazı sac ayakları var. Bunlardan bir tanesi iç denetim, bunlardan bir tanesi risk yönetimi, bunlardan bir tanesi iç kontrol, Yine finansal raporlamalar çok önemli. Doğru ve iyi finansal raporlamalar elde edebilmek. Şirketin tedarikçilerine, müşterilerine ve personeline yönelik politikaları, prosedürleri, uygulamaları çok önemli kurumsal yönetim açısından. İşte tüm bunların şirket içinde özellikle üçlü savunma hattı dediğimiz mekanizmanın gözetimini yapmak üzere kurulan bazı komiteler var. Risk komitesi gibi, denetim komitesi gibi, kurumsal yönetim komitesi gibi, bu komitelerin kurumsal ilişkiler komitesi gibi, bu komiteler arasında denetim komiteleri biraz daha yaygın ve Türkiye'de bilinen komiteler. Halka açık şirketlerin zaten oluşturması zorunlu. Bu özellikle sermaye piyasasına tabi halka açık şirketlerde bir zorunluluk. Bankalarda bir zorunluluk, bankacılık kanunundan gelen ve denetim komitelerinin temel görevi farklı denetim komitesi kapsamları olabilmekle beraber şirketlerin iç denetim ve iç kontrol yapılarının gözetimini sağlamak, mali yönetimin, muhasebe, finansal yönetim ve raporlamaların bir anlamda sağlıklı yapıldığına dair yine bir gözetim sağlamak, dış denetçi seçiminde aktif rol oynamak ve şirketin kurumsal yönetim yapısının güçlendirilmesine dönük bir yine gözetim ve geri bildirim fonksiyonu olarak işlev göstermek. Denetim komitelerinin ana fonksiyonları bunlar. Denetim komiteleri nasıl oluşturulur sorusunun cevabı ideal durumda denetim komiteleri yönetim kurulu üyeleri arasından seçilecek üyelerden oluşturulur ve bu üyelerin de salt çoğunluğunun bağımsız üyeler, yani kanunen tabii ki tamamının aslında icrai sorumlu olmayan üyelerden oluşması ideal durum ve arzu edilen durum. Ama ben halka açık bir şirket değilim. Ben şirketimde denetim komitesi oluşturmak istiyorum. Ne yapabilirim? İcrai görevi olmayan yönetim kurulu üyelerinden iki tanesinden oluşturacağınız en az iki tanesinden bir denetim komitesi oluşturabilirsiniz. Veya salt çoğunluğu ulaşacak şekilde icrai sorumlu olmayan üyelerin çoğunlukta olduğu bir yapıyı icrai üye bulunsa bile yapıda oluşturmanız gerekiyor. Bazen bu durumları yaşıyoruz. Yani danışmanlık yaptığımız şirketlerde yönetim kurulları içinde bağımsız üye veya icrai sorumlu olmayan üye bulmak çok kolay olmuyor. Özellikle bunlar aile şirketleri ise, çok büyük ölçekte şirketler bile olsa tabii ki burada bağımsız üye bulmak veya icrai sorumlu olmayan üye bulmak çok kolay olmuyor. Bu durumda yönetim kurulunun kendi içindeki görev dağılımını yeniden ele alarak icrai görevleri olmayan insanlardan bir komite, bir üyelerden komite oluşturmak veya dışarıdan bağımsız üyelerle desteklemek yolunu seçiyoruz. Bunun sebebi de şu: denetim komitesi yönetim kuruluna aslında sorumlu olarak görev yapar, sorumlu olarak işlev gösterir. Yönetim kurulunu şirketin karşı karşıya kaldığı çok önemli riskler, kontrol sorunları, iç denetim bulguları gibi konularda sürekli güncel tutar, bilgilendirir ve yönetim kuruluna bu anlamda yön çizer.
Dolayısıyla da biz iç denetim gözetiminin dışında bir takım farklı görevlerde üstlenen komiteler görüyoruz ve bunlar bizi sevindiriyor. Çünkü kurumsal yönetim açısından önemli. Bağımsızlığı sağlamak adına icradan bağımsız olması, yani iç denetimin daha rahat görev yapabilmesi, daha tarafsız, bağımsız işlev gösterebilmesi açısından komite üyelerinin de icrai görevlerden açıkçası arındırılmış olmalarının, icrai görevler dışında bir takım özel görevlerle görev yapmalarının bu tür komite üyelikleri gibi daha faydalı olacağını düşünüyoruz ve bu şekilde zaten birçok yasal mevzuatta zorunluluklar getiriyor. İcra ile olan komitenin ilişkisini sormuşlar. Denetim komiteleri icra üzerinde icrai bir komite değildir. Denetim komiteleri icraya işi nasıl yapacağını talimatlandıran komiteler değildir. Gözetim komiteleridir. Kendilerine akan bilgileri, raporları değerlendirerek yönetim kuruluna bu anlamda yol gösteren komitelerdir. Dolayısıyla icranın patronu gibi bu komiteleri asla düşünmemek gerekiyor. Yani C-level dediğimiz C seviye yöneticiler veya onların altındaki genel müdür, genel müdür yardımcıları gibi icrai pozisyonlara iş veren, talimat veren, görev veren birimler değil denetim komiteleri. Bu hususu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu haftaki üçüncü sorumuz sevgili Umut Tulga'dan gelmiş. Kendisi çok güzel bir soru sormuş. Şirketimizde kurumsal risk yönetimi kurmak için bir çerçeveye, modele ihtiyacımız var mı? Yani ben bir çerçeve kullanmadan da kendi şirketimde bir kurumsal risk yönetimi sistemi, mekanizması oluşturabilir miyim demiş. Ve burada da COSO kurumsal risk yönetimi çerçevesini hepimizin çok yakından bildiği şu doküman, COSO'nun kurumsal risk yönetimi çerçevesi ve benim oldukça beğendiğim bir çerçeve. Yakın zamanda da revize olacak. Onunla ilgili de bir şeyler söyleyeceğiz birazdan. Bunu veya ISO 31000 risk yönetimi standartlarından diğeri kurumsal risk yönetiminin en önemli ve yaygın kullanılan standartlarından birisi. Bunları kullanmadan yapabilir miyiz? Şirketimizde bu sistemleri oluşturabilir miyiz demiş. Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Yani iyi bir uygulama çerçevesi, best practice bir uygulama çerçevesi kullanmadan kurumsal risk yönetimi kurulabilir. Evet. Ancak bunlar kullanılmadan kurulacak risk yönetimi, kurumsal risk yönetimi sistemlerinden gerçekten verim almak, bunları açıkçası tüm kurumun aynı dili konuşacağı şekilde ve entegre bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde yönetmek mümkün olmayabilir. Bu açıdan da hayır diyoruz. Yani hem evet hem hayır derken evet kısmı kurumsal risk yönetimi dediğimiz mekanizmanın zaten şirketlerde bir şekilde kurulabileceğini biliyoruz ama bunun kurumsal risk yönetiminin iyi bir standarda dayanıyor olması, iyi bir çerçeveye dayanıyor olması hem kurum içi iletişimin yeknesaklığı, hem ortak bir algı ve kültür oluşturulması hem de dünyanın iyi uygulamalarını şirketinize taşımak adına veya kurumunuza taşımak adına bence önemli. Dolayısıyla da ben bir kurumsal risk yönetimi çerçevesinin, bu COSO olabilir, ERM olabilir, yani kurumsal risk yönetimi çerçevesi ya da ISO 31000 olabilir. Mutlaka kullanılmasını, şirkette uygulanmasını öneriyorum. Ve bu çerçeveleri de elbette uygulayacak kişiler sadece şirketlerin risk yönetimi kurmakla görevli birimleri veya risk yöneticileri değildir. Bu çerçeveler en üstten başlayarak Yani şirketin en tepe yöneticisinden başlayarak, hatta yönetim kurulundan daha doğrusu başlayarak en altta seviyedeki personele kadar herkesin içinde olacağı çerçeveler olduğundan bunlarla ilgili bir takım görev takımları oluşturmak, yani kurumsal risk yönetimini sadece bir iki kişinin şirket içinde bir görevi değil, şirketin tamamından katılım sağlanarak tıpkı stratejik yönetim, stratejik planlamalar gibi görerek hareket etmek lazım ve bu çerçeve hakkında şirketin içinde ciddi anlamda bir farkındalık oluşturarak ilerlemek lazım. Bu şekilde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bütün soru soran arkadaşlara da burada tekrar teşekkür ederim. Her Denetim Evreni programının sonunda bir konuyu ben bu hafta için veya önümüzdeki hafta için tartışmaya açmak istiyorum veya görüş önerileri açmak istiyorum. Bu haftanın Denetim Evreni özel konusu biraz önce bahsetmiş olduğumuz kurumsal risk yönetimi. Ve bununla ilgili olarak da çok yakın tarihte bir gelişme oldu. COSO Komitesi kurumsal risk yönetimi çerçevesini 2004 yılında yayınlamış olduğu çerçeveyi 2016 itibariyle revize ediyor ve 15 Haziran 2016'dan itibaren de bir taslak çerçeveyi meslek profesyonellerinin ve ilgililerin görüşlerini açtı. Şu anda www.coso.org'dan bu dokümana ulaşılabilir ve bu doküman indirilebilir vaziyette, taslak doküman. Ve bu rehberle ilgili tabii bu çıkartılacak olan taslak dokümanla ilgili görüşler bekleniyor şu anda ve bu görüşleri kamuoyuyla paylaşıyorlar. Biz de kendi çevremizde en azından LinkedIn'deki takipçilerim, Facebook grubumdaki takipçilerim ve bu video, Denetim Evreni videolarını, programını takip eden takipçilerimle ben de böyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bu taslağı indirdikten sonra sizden ricam bunu okumanız, değerlendirmeniz ve bu taslakla ilgili görüşlerinizi bana mail yoluyla LinkedIn üzerinden veya arzu edeceğiniz herhangi bir şekilde ulaşarak iletmeniz ve bu görüşlerinizi de sizin bir sonraki program, belki o ara kısa olacak ama iki program sonra özel yine Denetim Evreni'nin sonunda özel bir bölümde bu görüşlerinizi paylaşmak istiyorum. İsim ve soyad vererek tabii ki görüşlerinizi paylaşacağım. Dolayısıyla bu bilgileri bana bertan.kaya@yahoo.com adresinden veya LinkedIn hesabımdaki mesaj bölümünden veya yine postlarım var bertankaya.net üzerinde sosyal medya hesaplarım var. Bir şekilde mutlaka bunları iletmenizi rica ediyorum. Eğer konuyla ilgileniyorsanız taslak çerçeveyi indirip bu konuda görüş ve önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ben Denetim Evreni programının ikinci bölümünü ilgili izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ve Denetim Evreni'nin üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.